Merhaba arkadaşlar, Unity'de animasyon kullanımı konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda öğreneceklerimiz sayesinde bir karaktere animasyonlar ekleyerek onu hareket ettirebileceğiz. Karakterimize bekleme, yürüme ve koşma animasyonları ekleyeceğiz. Ancak bu animasyonları kendimiz oluşturmak yerine mixamo nokta com adresinden temin edeceğiz. Bir internet tarayıcısı üzerinden mixamo nokta com adresine giriş yapıyorum. Mixamo'dan ücretsiz olarak karakter ya da animasyon indirebilmek için kayıt olmalıyız. Sayfanın sağ üst kısmında yer alan Sign Up'a tıklıyorum. Buradaki istenilen bilgileri doldurduktan sonra Create Account diyerek kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Ya da halihazırda bir Google, Apple ya da Facebook hesabınız varsa Login'e tıklayarak karşınıza çıkan menüden giriş yapmak istediğiniz hesap türünü seçebilirsiniz. Kayıt işlemlerini tamamladıktan sonra bizleri böyle bir sayfa karşılıyor. Bu sayfada animasyon sekmesine bir göz atalım. Bu sekmede animasyonların listelendiği, seçili animasyonun oynatıldığı alanlar ve çeşitli işlevlere sahip bir menü yer alıyor. Karakter olduğu yerde dururken çalışacak olan bir bekleme animasyonu bulalım. Mixamo'nun Türkçe dil desteği olmadığı için aramayı İngilizce gerçekleştiriyorum. Yani aramayı bekleme yerine idle yazarak gerçekleştirdim. Bir bekleme animasyonu seçtikten sonra Download'a tıklayarak indirme penceresinin açılmasını sağlıyorum. Burada birkaç ufak ayar yaparak indireceğimiz animasyonu Unity ile uyumlu hale getirmemiz gerekiyor. Dosya türünün Unity ile uyumluluk göstermesi için format başlığından F B X for Unity'yi seçeceğim. Aranızda daha önce Unity kullanmış olanlar neden sadece F B X formatı seçmediğimi merak ediyor olabilir. Çünkü F B X for Unity, F B X'e göre kaplamalar konusunda daha iyi bir optimizasyon sunuyor. Frames per Second başlığı altında yirmi dört, otuz ve altmış olmak üzere üç farklı değerle karşılaşıyorum. Bu değerler animasyonumuzun saniyede kaç kareden oluşacağını belirlememizi sağlıyor. Unity burada yer alan tüm değerleri destekliyor. Ancak unutmayalım ki saniyedeki kare sayısının artması dosya boyutunun büyümesine sebep olacaktır. Kişisel bir tercih olmakla birlikte otuzu seçiyorum. Geçtiğimiz ders bir küpü animasyonlar ekleyerek canlandırmıştık. Bunu yaparken de Animation panelinde bulunan zaman çizelgesine anahtar kareler eklemiş ve animasyonlar karmaşık bir hal aldıkça bu karelerin arttığından söz etmiştik. Keyframe Reduction bahsettiğimiz anahtar karelerle ilgili bir başlık. Bazı anahtar kareler animasyonumuza pek fazla etki etmez. Bu noktada onları hiçe saymak animasyonun optimizasyonu ve dosya boyutu açısından fayda sağlayabilir. Unity kendi içerisinde bu optimizasyonu sağladığı için Mixamo'nun tüm anahtar karelere sahip bir animasyon sunmasını istiyorum. Bu yüzden None seçeneğini tercih ediyorum. Skin başlığı altında With Skin ve Without Skin seçenekleri bulunuyor. Ben buradaki karakteri, yani pembe renkli insan modelini de animasyon ile birlikte indirmek istediğim için With Skin'i seçiyorum. Without Skin seçeneği ise karakteri indireceğimiz dosyaya dahil etmeyecektir. Ayarlamaları yaptığıma göre Download butonuna tıklayarak dosyayı indiriyorum.
Şimdi yürüme ve koşma animasyonlarını indirebilirim. Yürüme animasyonu için Walking aramasını yapıyorum. İndirmek istediğim yürüme animasyonunu seçtim. Download yani indir butonuna basmadan önce karakterin bir noktadan diğer bir noktaya hareket ettiği animasyonlarda görünür hale gelen In Place kutucuğunu aktif hale getiriyorum. Bu sayede Unity'de yürüme animasyonunu oynattığımda karakterim hareket etmeyecek. Hareketi kodlar yardımıyla sağlayacağım. Download butonuna tıklıyorum ve bekleme animasyonunda kullandığım ayarları yineliyor ve Download diyorum. Son olarak koşma yani running animasyonunu aratıyor. Aynı ayarları kullanarak indirme işlemini gerçekleştiriyorum. Gerekli animasyonları indirdim. Artık uygulamaya geçebilirim. Uygulamaya geçebilmek için her zaman olduğu gibi Unity Hub'ı başlatıyorum. Project sekmesinden New butonuna tıklıyorum. Açılan pencerede üç boyutlu bir oyun alanı seçtikten sonra projemin adına animasyonlar ismini veriyor ve Create butonuna tıklıyorum. Unity'nin açılmasının ardından ilk iş olarak sahneme bir zemin nesnesi eklemek istiyorum. Bu yüzden hiyerarşi panelinde sağ tıklıyorum. üç D Object kısmından Plane'i seçiyorum. Sahnem hazır. Şimdi ise animasyonlarla ilgili panelleri aktif hale getirmem gerekiyor. Aktif hale getireceğim ilk panel animasyonları oluşturmamı veya düzenlememi sağlayacak olan Animation paneli. Animation panelini aktif hale getirmek için üst kısımda yer alan menüden Window, Animation ve Animation yolunu takip ediyorum. Açılan Animation panelini konsol panelinin yanına sürükleyip bırakıyorum. Sırada oluşturduğumuz animasyonları koordine etmemizi sağlayacak olan animatör panelini aktif hale getirmek var. Bu kez Window, Animation ve animatör yolunu takip ediyorum. Project panelime geçiş yapıyorum. Projemin düzenli olması için klasörler oluşturmak istiyorum. Project panelinde sağ tıklayarak Create kısmından Folder'ı seçiyorum. Klasörün adını Mixamo olarak belirliyorum. Bu klasörün içerisine indirmiş olduğum animasyon dosyalarını aktaracağım. Hatırlayacak olursanız animasyon dosyalarını indirirken with Skin yani modelle birlikte indirme seçeneğini seçmiştik. Bu yüzden dosyalarımız sadece animasyonu değil, karakter modellerini de bünyesinde barındırıyor. Dosyalardan ayıklayacağım animasyonları yerleştirmek için yine aynı yöntemle yeni bir klasör daha oluşturuyorum ve animasyonlar adını veriyorum. Gerekli klasörleri de hazırladığıma göre indirmiş olduğum dosyaları içe aktarabilirim. Mixamo klasörünün içerisine giriyorum. Burada sağ tıklıyor, ardından Import New Asset'i seçiyorum. Açılan pencerede dosyaların konumunu bulduktan sonra C T R L tuşuna basılı tutarak Unity'ye aktaracağım F B X dosyalarını seçili hale getiriyorum ve Import diyorum.
Projemin içerisine aktardığım dosyalara göz attığımda yanlarında birer üçgen olduğunu fark ediyorum. Üçgenlerden herhangi birine tıkladığımda ise dosyanın içerdiği model, modele ait materyaller, kaplamalar ve animasyonu da görüyorum. Sahne panelini aktif hale getiriyorum. İndirmiş olduğum dosya içerisindeki karakter modelini hiyerarşi paneline sürükleyip bırakıyorum. Ardından oynat butonuna tıklıyorum. Bir terslik var gibi. Karakterim pek hareketli durmuyor. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Karakterimin hareket etmemesinin sebebi animatör bileşenine sahip olmaması. Hatırlayacak olursanız animatör bileşeni sayesinde animasyonları kontrol edebiliyordum. Karakterim hiyerarşi panelinde seçiliyken inspector panelinden Add Component diyor ve arama kutucuğuna animatör yazarak karşıma çıkan bileşeni ekliyorum. Animatör bileşeninde beş farklı başlıkla karşılaşıyorum. İlk başlığım olan controller'ın karşısındaki kutucukta herhangi bir şey bulunmuyor. Bu kutucuk için bir tane kontrolcü oluşturmam gerekiyor. Project panelimdeki animasyonlar klasörünün içerisine giriyorum. Klasör içerisinde sağ tıklıyor, Create Animator Controller'ı seçiyorum. Kontrolcüme Xbot Control adını veriyorum. Burada isimlendirme tamamen size kalmış. Ben modelimin adı Xbot olduğu için kontrolcüye Xbot Control adını verdim. Hiyerarşi panelinden karakterimi seçiyorum ve oluşturduğum kontrolcüyü animatör bileşeninin controller kutucuğuna sürükleyip bırakıyorum. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Yapmış olduğum bu işlem yeterli mi? Tabii ki de hayır. Çünkü animasyonun çalışması için tek başına kontrolcü bir işe yaramaz. Oluşturduğumuz bu kontrolcünün içerisinde animasyonların yer alması gerekir. Oynat butonuna tekrar tıklıyorum. Project panelinden kontrolcüyü seçiyor ve animatör panelini aktif hale getiriyorum. Kontrolcünün varsayılan kutucukları dışında herhangi bir animasyonu barındırmadığını görüyorum. Buraya animasyonları yerleştirmek için öncesinde indirmiş olduğum dosyalardan animasyonları ayıklamalıyım. Project panelinden Mixamo klasörüne giriyorum ve ilk dosyamın yanında bulunan üçgene tıklayarak içeriğini görünür hale getiriyorum. Buradan animasyonu seçerek C T R L D tuş kombinasyonu ile animasyonu çoğaltıyorum. Aynı işlemi diğer dosyalarda da uyguluyorum. Oluşan kopyaları tek tek seçerek inspector panellerinde bulunan Loop Time seçeneğini aktif hale getiriyorum. Bu sayede animasyonlar sürekli bir tekrar içerisinde olacak. Kopyaları C T R L tuşuna basılı tutarak farenin sol tuşuyla seçili hale getiriyorum. Bu işlemi tamamladıktan sonra Dosyaları animasyonlar klasörüne sürükleyip bırakıyorum. Ayıkladığım animasyonlar artık animasyonlar klasörünün içerisinde. Animasyonlar klasöründe bulunan kontrolcüyü seçiyorum. Ardından idle yani bekleme animasyonumu animatör panelinin gri alanına sürükleyip bırakıyorum. Bununla birlikte bekleme animasyonum varsayılan giriş animasyonu olarak tanımlanıyor. Oynat butonuna tıkladığım an bekleme animasyonu oynayacak. Diğer animasyonları da bekleme animasyonu gibi animatör panelinin gri alanına sürükleyip bırakıyorum. Eğer oyun başladığında karakterimin beklemesini değil de koşmasını isteseydim, varsayılan giriş animasyonunu koşma animasyonu yapmam gerekecekti. Varsayılan giriş animasyonunu değiştirmek için animasyon kutucuğuna sağ tıkladıktan sonra Set as Layer Default State seçeneğini seçmem gerekirdi. Bununla birlikte Enter kutucuğuna bağlanan animasyon kutucuğu gri yerine turuncu renge sahip olacaktır. Şu an koşma animasyonu varsayılan giriş animasyonum oldu. Oynat butonuna tıkladığımda karakterimin koştuğunu görüyorum. Tekrar oynat butonuna tıklıyorum. Animatör penceresine geçiş yapıyor ve bekleme animasyonunu aynı yöntemle varsayılan giriş animasyonu haline getiriyorum. Oynat butonuna tekrar tıkladığımda karakterimin bekleme animasyonunun oynadığını görüyorum. Tekrar oynat butonuna tıklıyorum. Hiyerarşi panelinden karakterimi seçip animatör bileşenine geri dönüyorum. İleride değineceğimiz avatarın hemen altındaki Apply Root Motion seçeneğini görüyorum. Apply Root Motion seçimi karakter hareketinin animasyon mu yoksa kod temelli mi olacağını belirlememizi sağlıyor. Inside ve transistör oyunlarını ele alalım. Animasyonun hangi kısmının oynatıldığına bağlı olarak momentumun değiştiği Inside oyununda animasyon temelli yani Apply Root Motion seçiminin aktif olduğu bir hareketlilik söz konusudur. Karakterin animasyonlardan bağımsız olarak sabit bir hızla hareket ettiği transistörde ise karakter hareketi kodlar yardımıyla sağlanır. Hareket kodlarını kullandığımız bu tarz durumlarda Apply Root Motion seçimi pasif halde olmalıdır. Karakter kontrollerini kodlar yardımıyla sağlayacağımız için biz de Apply Root Motion seçeneğini pasif halde bırakıyoruz. Animatör bileşenindeki bir diğer kısım Update modda üç farklı seçenek ile karşılaşıyoruz. İlk seçenek olan normal, oyundaki zaman ölçeğinde oynama yaparak animasyon hızını değiştirmemize imkan veriyor. Yani zamanı normal akışı olan bir yerine sıfır nokta beş olarak ayarladığımızda animasyonun oynatma hızı da yarıya düşeceğinden ağır çekim efektleri elde etmek kolaylaşıyor. Karakterimizin ya da animasyonun oyundaki diğer nesnelerle etkileşime geçmesini istediğimiz durumlarda ikinci seçenek olan Animate Physics'i kullanmamız gerekiyor. Ancak bu seçenekle birlikte fizikle alakalı kodları update fonksiyonu içerisinden Fixed Update fonksiyonu içerisine kaydırmamız gerektiğini hatırlatalım. Unscaled Time'ı ise Diğer iki seçeneğin aksine animasyonları zamandan bağımsız hareket ettirmek istediğimiz zaman kullanırız. Unscaled Time seçeneği genellikle arayüz nesnelerinde kullanılır. Çünkü oyundaki zaman akışı değişse bile menülerin akıcı bir şekilde zamandan etkilenmeden çalışması gerekir. Animatör bileşeninin beşinci ve son özelliği üç seçeneğe sahip culling mode. Bu kısmı daha iyi anlamak için optimizasyonla ilgili bir hileden bahsetmemiz gerekiyor. Oyun geliştiricileri, yani bizler her sistemde iyi çalışan oyunlar elde etmek için pek çok yola başvururuz. Bunlardan biri de sahnenin tamamını işlemek yerine kameranın gördüğü alanı işlemektir. Bu sayede sisteme gereksiz yük bindirmez, aynı zamanda kaliteden ödün vermemiş oluruz. İşte tam bu noktada Culling Mode'un seçenekleri kameranın gördüğü alanın dışına çıkan animasyonların nasıl davranacağını ayarlamamızı sağlıyor. İlk seçeneğimiz olan Always Animate'te karakter kameranın gördüğü alan dışında varlığını devam ettirirken sanki kameranın gördüğü alandaymış gibi animasyon oynamaya devam eder. Cull Update Transform seçeneğinde karakter kameranın gördüğü alanın dışına çıktığında varlığına devam etmez. Ancak hareketleri arka planda hesaplanmaya devam eder. Bu sayede karakter yeniden görüş alanının içerisinde yer aldığında sanki hiçbir şey olmamış gibi görünür. Cull Completely ise kameranın görüş alanı dışında karakterin varlığına son verirken aynı zamanda animasyonun hesaplamasını da sonlandırır. Bu yüzden karakter tekrar görüş alanına girdiğinde animasyon karakterin görüş alanından çıkarken en son hangi karede kaldıysa o kareden harekete devam eder. Animatör bileşenindeki detayları öğrendiğimize göre artık animasyonlar arası geçişleri kontrol etmeye başlayabiliriz. Kontrolcümü seçip animatör paneline tıklıyorum. Bekleme, yürüme ve koşma animasyonları arasında bağlantıyı gerçekleştirmeden önce arasındaki geçişi kontrol etmemi sağlayacak değişkenleri oluşturmam gerekiyor. Animatör panelindeki parametre sekmesine geçiş yaptıktan sonra artı butonuna tıklıyor ve bool türünde bir parametre oluşturmak için bool'ü seçiyorum. Oluşan parametrenin adına yürüyor yazıyorum. Aynı yöntemle bool türünde bir parametre daha oluşturduktan sonra koşuyor adını veriyorum. Parametreleri ayarladığıma göre artık kutucuklar arasındaki bağlantıları gerçekleştirip düzenleyebilirim. Öncesinde animasyon kutucuklarını bekleme, yürüme ve koşma olarak sıralıyorum. Bekleme animasyonundan yürüme animasyonuna geçiş sağlayabilmek için animatör panelindeki idle kutucuğuna sağ tıklıyor, Make Transition dedikten sonra Walking yani yürüme kutucuğuna tıklıyorum. Yürüme animasyonundan bekleme animasyonuna geçiş sağlayabilmek için bu kez Walking kutucuğuna sağ tıklıyor, Make Transition dedikten sonra Idle kutucuğuna tıklıyorum. Şimdi bu bağlantıların ayarlarını yapalım. Idle'dan Walking'e yönelen bağlantıyı seçiyor ve Inspector paneline göz atıyorum.
Beklemeden yürüme animasyonuna geçiş gerçekleşirken herhangi bir bekleme olmaması için has exit time'ı devre dışı bırakıyorum. Conditions bölümünden artı butonuna tıklıyorum. Yürüyor parametresini seçip değerini true olarak ayarlıyorum. Animatör panelindeki ters yönlü bağlantıyı seçerek has exit time'ı devre dışı bırakıyor ve Conditions bölümünden yine artı butonuna tıklıyorum. Yine yürüyor parametresini seçerek bu kez değerini false yapıyorum. Yürüme animasyonundan koşma animasyonuna geçişi sağlayabilmek için Walking kutucuğuna sağ tıklıyor, Make Transition dedikten sonra Running kutucuğuna tıklıyorum. Running'e sağ tıklayarak Make Transition dedikten sonra Walking kutucuğuna tıklıyorum. Şimdi bu bağlantıların da ayarlamalarını gerçekleştirelim. Walking'den Running'e yönelen bağlantıyı seçiyor ve Inspector paneline göz atıyorum. Yürümeden koşma animasyonuna geçiş gerçekleşirken herhangi bir bekleme olmaması için Has Exit Time'ı devre dışı bırakıyorum. Conditions bölümünden artı butonuna tıklıyorum. Koşuyor parametresini seçip değerini True olarak ayarlıyorum. Animatör panelindeki ters yönlü bağlantıyı seçerek yine Has Exit Time'ı devre dışı bırakıyor ve Conditions bölümünden artı butonuna tıklıyorum. Koşuyor parametresini seçerek değerini false yapıyorum. Animasyonlar arası bağlantıları düzenledim. Artık kodlarımı yazmaya başlayabilirim. Hiyerarşi panelinden karakterimi seçiyorum. Inspector panelinden Add Component dedikten sonra kod dosyasına vermek istediğim animasyon kod ismini arama kutucuğuna yazıyorum. New Script, Create and Add diyorum. Project sekmesinden Assets klasörüne geçiş yapıyor ve oluşan kod dosyasına çift tıklıyorum. Karakterimizin animatör bileşenine erişmemi sağlayacak animatör türünde animatör adında bir değişken tanımlıyorum. Oyun başladığında animatör bileşenine erişebilmek için start fonksiyonun içerisinde animatör türündeki değişkenimin değerini kodları içerisine yazdığım karakterimin animatör bileşenine eşitliyorum. Klavyedeki W tuşuna bastığımda karakterin yürümesini istiyorum. Bu yüzden update fonksiyonunun içerisine eğer W tuşuna basılırsa yazıyorum. Dikkat ettiyseniz if'in parantezleri içerisine input nokta getKey yazdım ve onun da parantezleri içerisine tırnaklar içerisinde tuş kodunu yani W yazdım. Tuş kodunun ne olduğunu kısaca açıklayalım. Tuşları kodlar içerisinde tanımlamak için tuş kodlarına ihtiyacımız vardır. Kodlarımız içerisinde tuş kodlarını kullanarak klavyedeki hangi tuşu kullanmak istediğimizi belirleyebiliriz. Harflerin tuş kodları kendileri olduğu için onları tahmin etmekte zorluk yaşamayız. Ancak bazı tuş kodları farklıdır. Örnek vermek gerekirse Enter tuşunun kodu Return olarak karşımıza çıkar. Peki bu kodları nereden öğrenebiliriz? Google'a Unity Key Code yazıyorum. Unity dokümanlarına ait ilk web sayfasından Key Code'a tıklıyorum.
input nokta get key kodunun kullanımını görüyorum. Aşağı indiğimde sol tarafta tuş kodunu, sağ tarafta ise kodun hangi tuşa ait olduğunu görebiliyorum. Kodlarımıza dönecek olursak if'in süslü parantezleri içerisine W tuşuna basıldığında karakterin yürüme animasyonunun oynaması için gerekli kodları yazıyorum. Setbool'ün parantezleri içerisinde yürüyor parametresinin değerini true olarak ayarlıyorum ki beklemeden yürümeye geçiş yapılsın. Yazmış olduğum kodlar sayesinde W'ye bastığımda yürüme animasyonu aktif olacak. Ancak bu durum sonsuza kadar devam edecek. Yani karakterim sonsuza kadar yürüyecek. Bu yüzden W tuşuna basılmadığı zaman neler olacağını belirlemeliyim. İkinci bir if bloğu daha yazıyorum. W tuşuna basılmadığında tam tersi bir durum söz konusu olduğu için if'in parantezleri içerisine yazdığım şartın başına ünlem işareti koyuyorum. If'in süslü parantezleri içerisine yine setbool kod satırını yazıyor ve yürüyor parametresinin değerini bu kez false olarak ayarlıyorum. Yazmış olduğum her iki if bloğuna baktığımda input nokta get key satırlarının tekrar ettiğini görüyorum. Hadi biraz kodlarımızı sadeleştirelim. W'ye basılması ya da basılmaması iki ihtimalli bir durum. Bu bana bool türünde bir değişkeni anımsatıyor. Update fonksiyonunun içerisinde bool türünde yürümeye basıldı adında bir değişken tanımlıyorum. Değişkenin değerini input nokta get key w olarak belirliyor ve if bloklarındaki input nokta get key kod satırları yerine yürümeye basıldı yazıyorum. Setbool'ün istediğimiz değeri ayarladığından emin olmak için kodlarımıza ufak bir ekleme daha yapalım. Bool türünde yürüyorsa adında bir değişken daha tanımlıyorum. Değişkenin değerini yürüyor parametresine eşitlemek için animator nokta getbool yazıyor ve parantezleri içerisine tırnaklar içerisinde yürüyor parametresinin adını yazıyorum. Yazmış olduğum bu yeni değişkenle birlikte if kod bloklarının şartlarını güncelliyorum. Karakter yürümüyorsa ve yürümeye basılıysa yürümeyi aktif et demiş oluyoruz. Dikkat ederseniz if'in parantezlerinin içerisinde yürümüyorsa ve yürümeye basıldı, yani W tuşuna basıldı olmak üzere sağlanması gereken iki durum var. Durumların her ikisinin de sağlanması gerektiği için bu iki durumun arasına kodlamada ve anlamına gelen iki tane ve işareti koydum. Şimdi ikinci if bloğunu da düzenleyelim. Burada ise yürüyorsa ve ileri basılmadıysa karakterin yürüme halinden çıkmasını sağlıyoruz. Animasyon kullanımını daha optimize hale getirmek için kodlarımıza birkaç ekleme daha yapalım. Animasyonlarımızı kontrol etmek için pek çok parametre oluşturabiliriz. İş bu parametrelerin karşılaştırılmasına geldiğinde sayısal ifadeleri karşılaştırmak yazıları karşılaştırmaktan daha kolaydır. Bu yüzden birden çok parametre değerine sahip olduğumuzda bunları sayısal ifadelere depolayarak karşılaştırma yaptırmak daha performanslı olacaktır. İlk olarak tam sayı türünde yürüyor I D adlı bir değişken tanımlayalım. Start fonksiyonun içerisinde bu değişkenin değerini string to hash kodları yardımıyla yürüyor parametresine eşitleyelim. Bu sayede parametrenin değeri sayısal bir değerde depolanarak daha kolay işlenebilecek. Yapmış olduğum bu değişiklik doğrultusunda diğer kodlardaki yürüyor parametresi yerine yürüyor I D yazarak kodlarımı güncelliyorum. Şimdiye kadar yazmış olduğum kodlar sayesinde W tuşuna bastığımda karakter yürüyecek. Ancak W tuşuyla birlikte sol shift tuşuna basıldığında karakterimin koşmasını istiyorum. Bunu gerçekleştirebilmek için şimdiye kadar yazdığım kodlardan örnek alarak yeni kodlarımı yazıyorum. Tam sayı türünde koşuyor I D adlı bir değişken tanımlayalım. Start fonksiyonunun içerisinde bu değişkenin değerini koşuyor parametresine eşitleyelim. Hatırlayacak olursanız bu kısım daha iyi bir optimizasyon için gerekliydi. Update fonksiyonunun içerisine bool türünde koşuyorsa adlı bir değişken tanımlıyorum. Değerini koşuyor parametresinin değerine eşitliyorum. Bool türünde koşmaya basıldı adında bir değişken daha tanımlıyor. Değişkenin değerini input nokta getKey ile left shift tuşuna eşitliyorum. Bunun nedeni değişkeni kullanarak sol taraftaki shift tuşu ile işlem gerçekleştirmek istemem. Koşma animasyonuna geçiş sağlayabilmek için bir if bloğu daha ekliyorum. Bu blok sayesinde karakterin koşmadığı zamanlarda W ve soldaki shift tuşuna birlikte basıldığında koşuyor parametresi true değerini alacak. Bu sayede koşma animasyonu devreye girecek. Yeni bir if bloğu daha oluşturuyorum. Bu yeni if bloğundaki amacım karakterin halihazırda koşarken W ya da sol shift tuşlarından herhangi birine basılmadığı durumlarda koşma animasyonunun devre dışı kalmasını sağlamak. Yazmış olduğum ikinci if bloğunun şartında yer alan üç durumdan son iki durumun arasında dikine duran iki çizgi var. Bu çizgileri Alt G R ve tire tuş kombinasyonunu kullanarak oluşturabilirsiniz. Bu dikine çizgilerden ikisi yan yana geldiğinde ya da anlamına gelir. Yani her iki durumdan birinin ya da her ikisinin gerçekleşmesi gerekir. Kodlarımı yazmayı bitirdim. Artık test edebilirim. Kodlarımı kaydediyorum ve Unity'ye geri dönüyorum. Oynat butonuna tıklıyorum. Klavyedeki W tuşuna bastığımda karakterim yürümeye başlıyor. Aynı zamanda sol tarafta bulunan Shift tuşuna bastığımda ise karakterim koşmaya başlıyor. Shift tuşundan parmağımı çektiğimde karakterim tekrar yürümeye geçiyor. W tuşundan parmağımı çektiğimde ise karakterim bekleme animasyonuna tekrar geçiyor. Oynat butonuna tıklıyorum. Bugün sizlerle birlikte animasyon bulma ve bulduğumuz bu animasyonları nasıl kullanabileceğimizi öğrendik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.